Evet arkadaşlar, daha önceki videolarda konuşmadım neredeyse hiç. Bunu ilk defa çekiyorum. Size buraya gelirken de vlog şeklinde aslında çektim ama umarım sesim çıkmıştır. Bugün Kuba elli cc Blueberry'den bahsedeceğim. Ee, kullandığım motor yaklaşık olarak geçen yılın dokuzuncu ayında aldım. Maltepe Motokit'ten aldım. Şu anda bu videoyu Caddebostan'dan çekiyorum. Az önce Yunus polisleriyle denk geldik. Ee, dediler ki ne kadar kalacaksın? Dedim birazdan gideceğim. İnşallah videoyu yarıda bölmezler. Ee, kendimden bahsedeyim kısaca. İsmim Furkan. Hemşireyim. yirmi iki yaşındayım. Böyle bir motora sahibim. Pişman mıyım? Değilim. Şimdi size bugün ee, kısa bir olumlu veyahut da olumsuz yönlerinin videolarını çekeceğim. Ee, öncelikle söylediğim gibi geçen yılın dokuzuncu e, ayında aldım. Motorumu seksenlik olarak aldım. Ee, seksen cc yaptırdım. Ve farkını gördüm mü? Gördüm. Gidişte değil tabii ki de bunlar hız olarak, ee, yani şöyle hızda değil serilik olarak değişiyor. Ee, şöyle söyleyeyim. Genel şu an plan yapmamıştım ama ne hakkında konuşacağım hakkında. Ee, dış görünüşten gidelim. Alma sebebim kesinlikle L E D ön aydınlatması, farı. Ee, onun dışında görüntüsü Vespa'ya benziyor biraz. Ondan esinlenerek biraz da aldım. İlk motorum, motor ehliyetim yok. Ee, onun için aldım. Motor ehliyetini aldığımda büyütmeyi düşünüyorum. Onun dışında e, dış görünüşte şöyle söyleyeyim. Mükemmel bir arka fren var. Arka kampana fren, ön disk fren. Eksi olarak dış görünüşte arka sinyaller benim için eksi gözükmüyor çünkü. Belki şu yan taraflara sinyal ekleyebilirim. Ee, dıştan gidiyoruz gene. İçeriye gireceğim. Gittiğimde tek kişilik kesinlikle bir motor. Ruhsatta iki kişi yazıyor ama kesinlikle tek kişi. Arkaya ikinci kişi oturduğunda şu kısma ben buraya yani şey çektim fitil ama hiçbir etkisi yok. Burası buraya değiyor. Ee, ve bu tarafta buraya değiyor. Gördüğünüz gibi.
Ee, başka kronik olarak dış aksamda şuralarda ayrılmalar gerçekleşiyor zamanla. Bende çok fazla olmadı. Bazı arkadaşlarda daha büyük. Bazı arkadaşlarda bu ön panel kopuyor ama düşmüyor, sallanıyor. Cırtla abimin de var motordan, abiminkini öyle sabitleştirmiştik. Benim henüz daha öyle bir sıkıntım yok. Ee, içeriği olarak gelirsek, içerik, içerik, içerik. Benzin şu anda iki bin beş yüz bir kilometrede. Benimki ortalama olarak toplam aldığım yakıt dokuzuncu aydan beri altı yüz yedi yüz ancadır. Ee, kaç kilometre gidiyor bir depoyla? Ben şöyle genelde hesaplıyorum. Ee, kırmızıya geldiğinde alıyorum. Ortalama olarak beni yüz yüz yirmi kilometre kadar götürüyor. Benzin konusunda memnunum. Daha fazla yüz kırk yüz elli diyen var ama bilmiyorum, onlar artık beşle mi gidiyorlar, onla mı gidiyorlar? Hiçbir fikrim yok. Ee, yokuşta <clears throat> yokuşta herhangi bir sıkıntısı yok. Ben ilk kişide çıkıyorum. Bir kişide çıkıyorum. Yani hiç düşmüyor. otuzdan aşağı düşmüyor. Aklıma şu an başka bir şey gelmiyor. Heh, e, şöyle söyleyeyim. Şu zamana kadar kullandığımda başıma açtı sorunlar şunlar. İlk aldığımda daha dört yüz beş yüz kilometredeydi. Bakıma götürmeden önce şurada bir hortumumuz var. Benzin tahliye hortumu, şu hortumumuz. Oradaki vida gevşediği için iki sefer böyle yol kenarında durdum. Vidayı sıktım. Akıtmayı zaten şimdi hepten bıraktı. O yani normal, ilk başlarda ro-, rodaj dönemi olduğundan dolayı normal dediler. Onun dışında bir kere kışın karda sürdüğümden dolayı kilometre telim kopmuştu. Bunu da ne yazık ki garantiye girmeden kendim değiştirmek zorunda kaldım serviste. Garantiye girmiyormuş. yetmiş beş lira ona vermiştim. Başka olarak, e, kayışı ben kendim değiştirdim. Hiçbir sıkıntım yoktu. Değiştirilen kayışı da aldım. Bando kayış taktırdım. Performans kayışı kesinlikle etkisini görüyorsunuz. Başka masraf yapmadım. Öyle genel olarak motorun aksamı böyledir. Merak ettiğiniz başka herhangi bir soru olursa mutlaka sorabilirsiniz bana. Alttaki yorumlara bekliyorum. Ee, herhangi bir sorunla karşılaşan da bildiğim kadarıyla cevap verebilirim. Problem değil. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayalım. Yeni yeni yavaş yavaş artık videolara başlıyoruz. Yaz geldi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.